Evet arkadaşlar, kaz büyütmeye dair genel bilgilerden bahsettim. İlerleyen süreçte uygulamalı olarak da nasıl büyütüleceğini, karşılaşılan problemlerle nasıl başa çıkılacağını göstermek istiyorum. Takipte kalırsanız sevinirim. Merhaba arkadaşlar. Bunlar kaz yavruları, yerli kaz yavruları. Bunları beş günlükken aldım ve şu anda bu hale geldiler. Gördüğünüz gibi bayağı iyi, keyifleri yerinde görünüyor. Sağlıklılar. Şimdi bunların biraz bakımından bahsedeceğim. Nelere dikkat etmek gerekiyor, ne yedirmek gerekiyor ve püf noktalar neler, bunlardan bahsedeceğim. Bakın şu anda keyifleri yerinde maşallah. Şimdi arkadaşlar bunlar öncelikle çok sağlam hayvanlar bildiğiniz gibi kazlar. Ama kaz yavruları düşünüldüğü kadar sağlam olmayabiliyor. Yani bunları garanti olsun diye civcivken çok fazla dışarı salmayacaksınız. Çok fazla gezdirmeyeceksiniz ki bunlar kendini kurtarsın ve sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Peki ne zamana kadar gezdirmeyeceğiz bunları? Arkadaşlar bunlar yirmi gün olunca ancak sağlıklı bir hayvan haline geliyorlar. Ve bir aylık olunca artık tam olarak dışarıda salınık halde gezecek sağlam hayvanlar haline geliyorlar. Bundan dolayı bunları ilk bir ay, belki yirmi gün ama temkinli olmak açısından bir ay böyle kapalı bir yerde ana kucağında sıcakta tutmakta fayda var. Bakın burası yirmi beş otuz derece civarında. Ama bu yirmi beş otuz derece bazen yirmi dereceye de düşüyor olabilir. Fakat rüzgar falan almadığından dolayı civcivler çok zarar görmüyorlar. Ben şöyle civcivler için yaptığım ana kucağından bir kısmını böldüm. Daha doğrusu burayı ikili olarak tasarlamıştım zaten. Ama ikili çok kullanışlı olmadığı için tekli kullanıyordum. Böyle yukarıda duruyorlar. Düşeceksin lan, ne yapıyorsun? Şimdi burada duruyorlar ee, ve gayet sağlıklı bir şekilde de büyüyorlar. Peki ben bunlara ne yediriyorum? Arkadaşlar şimdi kaz civcivine normalde derler ki tavuk civciv yemi yedirmeyin. İşte e, tavuk civciv yemi onlara çok uygun değil vesaire. Ama diğer taraftan yetiştiricilerin de tamamının tavuk civciv yemini yedirdiğini söyleyebilirim. Tamam, belki tamamı değil ama büyük oranda tavuk civciv yemi yediriyorlar. Peki bunda neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar tavuk civciv yeminin de tozunu yedirmeyeceğiz. Toz olan değil de daha çok granül olan tavuk civciv yemini yedireceğiz. Granül konusunda da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bunlar yirmi iki protein olursa çok fazla ağırlaşıyorlar, çok fazla kilo alıyorlar ve bacakları kendilerini kaldırmıyor, dolanacak halleri kalmıyor. Öyle bir bilgi edindim izlediğim videolardan.
Bundan dolayı bunlara on dört on altı protein tavuk yemi yedirmeniz gerekiyor. Civciv yemi yedirmeniz gerekiyor. Peki nereden bulacaksınız bunu? Nereden anlayacaksınız? Normalde yemciler bilir kaç protein olduğunu, e, ve hangi civcive verilmesi gerektiğini bilirler. Ama diyelim ki bilmiyorlar. Siz bakın bu kısma iyi odaklanın. Yumurtalık piliç geliştirme yemi yedirmeniz gerekiyor. Yumurtalık piliç geliştirme yemi on dört on altı proteindir genel itibariyle. Etlik civciv geliştirme yemleri yirmi yirmi iki proteindir. Yumurtalık civciv geliştirme yemleri de on dört on altı proteindir. Siz granül yumurtalık civciv geliştirme yemi yedirmeniz gerekiyor. Ya da piliç geliştirme yemi. Bunları rahat bir şekilde yiyorlar. Ama şunu da vurgulamak gerekiyor. Bunlara arada ot da vermeniz gerekiyor. Çünkü bunlar genel itibariyle otçul hayvanlar. Yani tamam hepçiller ama otu çok seviyorlar. Ve bunların metabolizmasını ot fena halde düzenliyor. Bundan dolayı bunlara zaman zaman ot vermeniz gerekiyor. Peki bunlar otçul diye getirip önüne kocaman otu koyabilir miyiz? Koyamayız. Onu da yiyemiyorlar. Otları birer santime keserek koymamız gerekiyor. Tabii ki milimetrik olmasına lüzum yok. Bazen bir buçuk, bazen daha az. Ama bir santimlik otları çok rahat bir şekilde yiyorlar. Şimdi bunlar biraz büyüdüğü için ben bir santimi de aşacak şekilde getirip veriyorum. Onu da iyi yiyorlar. Mesela bakın şu anda bu otlar iki üç santim var. Ama bunları da rahat bir şekilde yiyorlar. İlk geldiklerinde beş günlüklerde yiyemiyorlardı. Bakın şu an canavar gibi yiyorlar. Ve yedikleri ot da öyle marul olsun, ne bileyim geniş yapraklı bir bitki olsun, onu severler, yerler vesaire gibi bir derdiniz yok. Asıl bunu yiyorlar. Şu ince yapraklı yabani otu yiyorlar. Dolayısıyla bunlara bu otu vererek metabolizmalarını da verimli hale getirebilirsiniz. Çok da severek yiyorlar gördüğünüz gibi. Bazen de ağzında çeviremiyor, yiyemiyor ama bayağı seviyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar yirmi günlük olduktan sonra ben bunları dışarı salmaya başlayacağım. Çünkü havalar ısınıyor. Havalar ısınmasaydı otuz günden önce salmazdım dışarıya. Ama havalar ısındığından dolayı ben bunları yirmi günde de dışarıya salabilirim. Şimdi buna da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi diyelim ki kazınız var, tavuk civciviniz var vesaire. Bunları dışarı salacaksınız. Yani dışarıda da güneş görsün istiyorsunuz. Eğer sürekli dışarıda tutma, sürekli gözetim altında tutma imkanınız yoksa, yani havalar ısınmadı, hava soğuk ama siz arada güneş görsün istiyorsunuz. Bence ona girmeyin.
Hayvanları dışarıda bırakabileceğiniz seviyeye geldikten sonra dışarı çıkarın. O zamana kadar zaten dışarıyı aramazlar. Eğer siz gösterirseniz ararlar, içeride bunalıma girerler, içeride stres yaparlar. Ama siz dışarıyı göstermezseniz e, dünyayı o içeriden ibaret zanneder ve sadece getirdiğiniz yemi yerler, beklerler, yatar, uyurlar, büyürler. Hem de iyi büyüyorlar. İçeride daha iyi büyüyorlar. Tabii az önce dikkat çektiğim hususlara da önem vermeniz gerekiyor. on dört proteinle beslemeniz, yirmi iki proteinle beslememeniz gerekiyor. Ha diyelim ki beslediniz, ne olur? Birkaç tanesi sağlık sorunu çeker. Hani hepsi çekmez de birkaç tanesi çeker diyelim. Tabii ki ot veriyorsanız şeyin yanında yirmi iki proteinin de büyük bir zararı olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, bu da protein miktarını en nihayetinde toplam yemdeki protein hesaplandığı için bunun da art, azaltan bir yönü var. Proteini oransal olarak azaltıyor. Yani on gram protein verdiniz, on gram da ot verdiniz. Ottaki protein miktarı az olduğundan dolayı oransal olarak protein az olacaktır. Dolayısıyla proteini biraz daha oransal açıdan azaltmış olursunuz. Bu şekilde kaz civcivlerinizi sağlıklı bir şekilde büyütürsünüz arkadaşlar. Dışarı saldığınızda da bir aydan önce suya falan sokmamaya özen gösterin. Hava sıcaklığını da takip edin. Bir aylık bile olsa eğer hava yeterince sıcak değilse suya falan yaklaştırmayın. Dikkat etmeniz gereken bir husus daha vardı. Onu unuttum. Bakın suyu da kirletmişler. Yeni koymuştum. E, sularını sık değiştirmeniz gerekiyor. Çok su içiyorlar. Ya da güzel nipel bir suluk koyarsanız, daha doğrusu çanak bir suluk koyarsanız ondan da çok rahat bir şekilde sularını içeceklerdir. Evet arkadaşlar, kaz büyütmeye dair genel bilgilerden bahsettim. İlerleyen süreçte uygulamalı olarak da nasıl büyütüleceğini, karşılaşılan problemlerle nasıl başa çıkılacağını göstermek istiyorum. Takipte kalırsanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.